Merhaba arkadaşlar. YouTube'un en eğlenceli kanalı Lego Adam'a hoş geldiniz. Arkadaşlar hatırlarsanız önceki videoda kırıcıyı yapmıştık. Ee, ve kırıcıyı yaparken robotunu da yapacağım söylemiştim sonraki videoda. Ve şimdi bu robotu yapacağız arkadaşlar. Ve böyle önceden dediğim gibi böyle gide gide mega inşaat makinesini yapacağız. Bundan sonra kepçeyi yapacağız arkadaşlar. Her neyse. <laughs> Şuradaki bir buton abone ol tuşu arkadaşlar. Oraya basmayı unutmadıysanız lafı çok uzatmadan yapıma geçiyorum. Evet, parçalarımız burada. Takalım. Diğer parçalar burada. Hadi hemen takalım. Diğer parçaları ben alacağım sanırım. Aldım. Şimdi takıyorum. Bekleyin. Oldu. Şimdi şunu da üstüne. Şunu da onun üstüne. Oldu. Robotumuzun ayakları. Şimdi bunları da takalım. Şöyle. Heh. Tamam, diğer parçalarımız gelsin. Geldiler. Şimdi bunları da takalım. Şu, durun bir dakika. Şu şöyle olmalı. Taktım. Güzel oluyor ha. Şu Minecraft'taki creeper'lar var ya, onlara benzedi. Diğer parçalarımız da burada. Ya ben yanlış parçayı getirmişim ya. Hadi doğru parçaya dönüşsün. Doğru parça oldu. Şimdi de şöyle takalım.
Arkadaşlar bir de şu, bunların takma tarzı farklı. Şimdi size göstereceğim. Şu çubuklar vardı ya. Şöyle, şöyle takıyoruz arkadaşlar. Çok garip. Değil mi? Her neyse bunları bunu da yerleştirelim. Bir kolu hazır. Diğer kolunu da hazırlayalım. Burada parçalarımız. Şimdi takıyoruz. Nasıl takılıyordu? Heh, şöyle. Şöyle takıyorum. Hmm. Şöyle olacak. Şunu da takalım. Bu kol bu arada benim çok hoşuma gitti. Şimdi kafasını yapalım. Parçalarımız burada. Şöyle takıyoruz. Ha bu arada abone olmayı unutmadıysanız şuradaki butonlarda bir abone ol, bir tane de like tuşu var. Oraya basmayı unutmayın. Oraya basarsanız sevinirim. Şöyle. Bekle ya, bir parça eksik. Diğer parça da geldi. Şunu da şöyle takıyoruz. Bu arada kafa bayağı abartı olmuş diğerlerine göre. Diğerine göre. Oldu. Evet arkadaşlar. Kırıcının robotunu da yaptık. Eğer buradan abone olmayı unutmadıysanız şöyle bir, şimdi kırıcıyı bitirdik. Bir dahaki videoda da dozeri yapacağız arkadaşlar. Dozeri ve dozerin robotunu. Sonra kepçeyi, kepçenin robotunu. En sonunda da Gokidy Blok İnşaat ekibinden mega iş makinesi arkadaşlar. Bu şuradaki butonlar var ya. Like at ve abone ol tuşu var. Oradan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Lego ile kalın. Hoşça kalın.